Kaldı ki burada özellikle seçim öncesinde hazırlanan, yayınlanan raporlara baktığımızda da hep aynı uyarıyı görüyoruz. Patlamaya hazır bir bombanın üzerinde oturuyoruz. Cari açık noktasında sadece baktığımızda.
Cari açık ve işsizlik ve genç işsizlik. Ee, bakın cari açık dediğiniz için bir rakam daha söylemek istiyorum. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet kuruluyor. Ee, işte Türkiye yoktan var olan bir ülke. Akabinde e, İkinci Dünya Savaşı yaşanıyor. Türkiye darbeler yaşıyor. Ve Türkiye bin dokuz yüz yirmi üç iki bin iki arasında cari açığın toplamı seksen yılda elli yedi milyar dolar. iki bin on bir yılı cari açığı bir yıl Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında altmış beş milyar dolar. dokuz yılın bilançosu iki yüz elli milyar dolar. Hani nereden nereye getirmiş Adalet ve Kalkınma Partisi. Yine e, şeye baktığımız zaman e, cari açıktaki bu e, şeyden sonra dış ticaret açığı da çok ciddi anlamda artmış durumda. iki bin iki yılında bizim e, dış ticaret açığımız e, şu andakinin aşağı yukarı beşte biriydi. Yani şu anda verdiğimiz dış ticaret açığı iki bin ikinin tam beş katı. Yani bir şekilde dış ticaret açığı veriyorsunuz, cari açık veriyorsunuz, ithalatınız artıyor. Bir başka veri vereyim. Hemen sonra da kendi programımızı söyleyeceğim. Karşılıksız çek sayısı iki bin iki yılında yedi yüz kırk üç bin, iki bin dokuz sonu itibariyle iki milyon karşılıksız çek. Protestolu senet sıfır nokta sekiz milyar iki bin iki yılında, beş nokta sekiz milyar lira protestolu senet iki bin dokuz yılında. Tüketicilerin banka borcu iki bin iki yılında altı nokta altı milyar lira, iki bin on yılında yüz seksen milyar lira. Yani Başbakan anlatıyor ya bazen çıkıyor. Nereden nereye diye rakamlara baktığınız zaman ekonomi esasında nereden nereye gelmiş. Aile borcunun gelire oranı iki bin iki yılında yüzde dört nokta yedi, iki bin on yılında yüzde kırk üç buçuk. Yani aradaki farka baktığınız zaman. Yani bu böyle birçok konuda e, ekonomi iyi yönetilmiyor. Büyüyen bir ekonomi var baktığınız zaman, fakat bu büyüme bir şişme gibi büyüyor ve ama halka hiçbir şekilde dokunmayan, halkın hissetmediği bir e, büyüme söz konusu. İşte işsizlik ortada, ithalatın e, artması ortada, Türkiye sıcak para müptelası olmuş durumda. E, sanayi artık, Türkiye artık sanayiden yavaş yavaş e, son on yılda sanayideki kaybı yüzde yirmi beşlerden yüzde on dokuzlara, yüzde on sekizlere geldi. Yani sanayisizleşen bir Türkiye. E, hayvancılıkta çok ciddi kayıplar var. İşte en e, basitinden artık Türkiye'deki pazarlarda Bulgaristan'dan kuzu, e, Ukrayna'dan angus geliyor. E, ve Kurban Bayramı'nda da e, kurbanlık koyun ithal ettik. Tarıma bakıyoruz. Tarım ambarı olan Türkiye, tahıl ambarı olan Türkiye. Bundan önce iki bin yıllarda kendi kendine yeter dediğimiz e, yedi ülkeden biri olan Türkiye, yılda yirmi milyar dolarlık e, şu anda e, tarım ürünü ithal ediyor.
Tekstil ülkesi Türkiye, pamuk ülkesi Türkiye, battı denilen Yunanistan'ın en büyük pamuk ithalatçısı olmuş konumda. Yani Türkiye'deki şu andaki manzara bu. Biz ne yapmayı düşünüyoruz? Biz tekrardan, ha tabii burada da bir de başka bir şey var. Yani onu da eklememde fayda var. Sayın Başbakan habire İstanbul'a yükleniyor. otuz beş sene evvel İstanbul nüfusu bir milyondu. Bugün sayılabilen on dört milyon. Şimdi çılgın projeyle iki bin yirmi üç yılında yirmi iki ile yirmi beş milyonluk bir nüfus olacağı iddia ediliyor. Buna kendi belediyesi, kendi belediye başkanının e, belediye meclisi, yani İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi on Mayıs iki bin on birde aldığı kararla şiddetle karşı çıkıyor. Diyor ki iki bin yirmi üç yılında İstanbul'un nüfusu on altı milyonu geçemez diyor. Neden? Deprem riski var. Neden? Ulaşım sorunu var. Neden? Güvenlik sorunu var. Neden? Altyapı sorunu var. Neden? E, ekosistemde problem olabilir. Yani böyle bir manzara. Büyüme getirdiği durum şu. Gelir dağılımında Türkiye seksen üçüncü sırada. Gelir dağılımında eşitsizlik var. Ve bu sosyal barışı bozuyor. Büyüme bölgeler arasındaki ekonomik sosyal dengelerde Doğu ve Güneydoğu ortalama yirmi il Türkiye ortalamasının yüzde kırkına sahip. Yani çok ciddi bir dengesizlik var. Bu sağlıksız bir büyüme. Biz diyoruz ki bu büyümenin sağlıklı bir hale gelmesi lazım.
Peki bu nasıl olacak?
İthalata, ithalata dayanmaması lazım. İhracatla büyümesi lazım tekrardan. Bu yılda işte koyduğumuz hedeflerde öyle bir program yaptık ki Selvinaz Hanım, iki bin yirmi üç yılına kadar e, sanayi stratejimiz belli. E, tarım politikalarımız belli. E, hayvancılıkla ilgili politikalarımız belli. İstihdam politikalarımız belli ve hepsi birbiriyle uyumlu. E, ortalama yüzde yedi büyüyecek Türkiye iki bin yirmi üçe kadar. E, Doğu ve Güneydoğu yüzde dokuz buçuk büyüyecek. E, ve e, İstanbul'dan özellikle sanayinin delokalize olması için, yani sanayinin ters göçü edebilmesi için, insanların doğduğu topraklarda karınlarının doyurabilmeleri için özel teşvikler vereceğiz. Sektörel teşvikler vereceğiz. O illere vereceğiz. E, bazı bölgelere vereceğiz. GAP gibi, D A P gibi veya KOP gibi, Konya Ovası gibi. E, ve oralarda o sektörlerin kümelenmesiyle ciddi bir şekilde e, bir çekim merkezi olacak oralar. İstihdam olacak, artacak oralarda, yatırım artacak oralarda ve oralardaki e, istihdamla üretilen ürünler, yatırımla üretilen ürünler dış pazarlara ihraç edilecek. Yani e, sonuç itibariyle e, yapmış olduğumuz programın içerisine baktığımız zaman Türkiye'de biz tekrardan üretimi teşvik etmek istiyoruz. Türkiye'de istihdamı teşvik etmek istiyoruz. Türkiye'nin tekrardan sanayileşmesini istiyoruz. Yani bizim gözümüzü kapattığımız zaman bizim hayalimizde Anadolu'da fabrikalar var.
bin dokuz yüz otuz yedide Nazilli Sümerbank basma fabrikasının kapısına Atatürk'ün imzasıyla yazan şey. Her fabrika bir kaledir. Anadolu'nun bu kalelere ihtiyacı var. Bugün bu kalelerin hepsi kapanmış durumda. Bu kalelerin hepsi
Benim hep aklıma yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı sözü gelir hakikaten.
e ona da önem vermek lazım. Yani bir
İlk, ilkokuldayken, artık ilkokul yok ama ilk öğretim okulu, ilk, ilkokuldayken hep o sözle büyüdük aslında.
ilk, doğru.
E, şimdi baktığımızda bazen önünden geçiyorum da o reklamın spotu olan yerin hakikaten e, farklı şeylerde düşünüyoruz ama bunu sağlamak kolay mı? iki bin yirmi üç vizyonu mudur bu? Yani e, bir takım hedefleri var C H P'nin, bir şekilde sanayiyi teşvik ederek, bir takım teşvikler vererek otomatikman bu da istihdamı da arttıracaktır ama e, bunlar iki bin yirmi üç vizyonu olarak mı karşımıza çıkıyor? Yani bunun etkisini hemen vatandaşın görebileceği şekilde nasıl anlatabilirsiniz? Çünkü insan odaklı, sizin de belirttiğiniz gibi hedefte kitle partisi olmak. Çoğu insan da bu ekonominin e, zincirin e, etki, zincirleme etkisinden haberdar değildir. Yani işte bunu teşvik ederiz, burası gelişir, bura, bu gelişmede size istihdam olarak yansır. Çok da bilgi sahibi değildir. Bunu insan odaklı olarak hızlı bir şekilde gerçekleştirebilecek misiniz?
Gerçekleştirebileceğiz. Yani çünkü sonuç itibariyle Türkiye'nin kaynakları fazla. İnsanlar iş arıyor, insanlar aş arıyor. Yani bir kere çok ciddi bir çalışabilir nüfus kaynağı var. Ve çok ciddi potansiyel bir takım sektörleri var. Temel yapılması gereken şey şu, planlı bir ekonomiye ihtiyaç var. Koordineli ve dengeli bir para ve kur maliye politikasına ihtiyaç var. Yani istikrarı maliye politikasında, para politikasında korumak gerekiyor ama ekonomiyi planlamak gerekiyor. Yani planlayarak yönetmek gerekiyor. Bunun için Finansal İstikrar Kurulu son derece önemli. Sanayinin dengeli bir şekilde dağılması son derece önemli o planlama çerçevesinde. Özellikle bölgeler arasındaki farkın kapanması, yani böyle çılgın projeler peşinde koşacağınıza önce tamamlamanız gereken GAP projesini, Güneydoğu Anadolu projesini veya Doğu Anadolu projesini veya Konya Ovası projesini, Mavi Tüneli tamamlamanız gerekiyor ki zaten Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar oralara yatırdığınız paralar var. E, tamamlarsanız sulamaya atacaksınız. Yani tarımda özellikle çok büyük e, projeler e, bunlar. E, illeri biz, yani İstanbul'u büyütüp İstanbul'un toprağına gözümüzü dikip veya İstanbul'da e, rantı bir şekilde yönetmek yerine biz Anadolu'da İstanbullar yaratmayı düşünüyoruz. Her şehrin kendine göre potansiyeli var. Bazı illerde sanayide başarılı, bazı il turizmde başarılı, bazı il bakıyorsunuz hayvancılıkta başarılı, bazı il tarımda başarılı, bazı il madencilikte başarılı. Bunları teşvik ederek o illerin e, rekabet güçlerini, oradaki yatırım ortamlarını iyileştirmemiz gerekiyor. Özellikle kümelenme modelini ve bölgesel kalkınmaya önem veriyoruz. Bu konuda e, Yani bu bizim için çok önemli. E, çünkü yirmi ilin ortalaması Türkiye ortalamasının yüzde kırkı olmamalı. O zaman işte e, göç devam eder. O zaman işte ne bileyim e, orada sosyal barış olmaz. E, özellikle ihracata önem veriyoruz, dış pazarlara önem veriyoruz, araştırma geliştirmeye önem veriyoruz. E, kamu özel sektör e, enerji politikalarına e, önem veriyoruz. E, yani bu enerji politikaları da son derece Türkiye'nin şu andaki bulunduğu pozisyon itibariyle son derece dışa bağımlı. E, elindeki mevcut kaynağı olan yenilenebilir enerjileri kullanmıyor. E, halkın karşı çıkmasına rağmen e, nükleer santraller konusunda hem de ihalesiz hem de Yüce Divan suçu işleyecek şekilde e, uluslararası anlaşmalar yapıyor ve e, Türk sanayicisine pahalı e, enerji e, fiyatıyla onun rekabet etmesini engelliyor. E, eğitime çok önem vereceğiz. Yani bizim bu e, planlı ekonomiye geçişimizde özellikle e, eğitim kurumları son derece önemli. Çünkü hangi alanda boşluk varsa, e, hangi alanda e, bölgeler veya iller, e, işte sanayi, turizm veya demin söylediğim gibi tarımda bir kümelenme olacaksa onlarla ilgili meslek okullarının da o bölgelerde yer alması gerekiyor ki e, oradaki çıkacak, çalışacak kişiler e, bu işin bir e, teknik olarak e, bir mesleki formasyonunu e, almış olsunlar. E, üretimi nasıl teşvik edeceksiniz? E, istihdam üzerindeki maliyetleri indirmeyi e, söylüyoruz. E, sıfıra yakına hale getireceğiz. Kurumlar vergisini yüzde ona çekeceğiz. E, KOBİ'lere özellikle ve esnafa sıfır faizli kredi imkanını yararlandıracağız. Ee, özellikle e, yeni pazarların araştırılması konusunda e, ciddi teşviklerimiz olacak. Yine özellikle yenilikçilik ve araştırma geliştirme ile ilgili KOSGEB'in tekrardan yapılandırılmasını e, düşünüyoruz. Bizim amacımız şu, yani bu büyüme sonuç itibariyle Türkiye eğer ilk on ülke arasında olacaksa ekonomik büyüklüğünde, gelir dağılımı eşitliğinde de ilk on içerisinde olması gerekiyor. Türkiye ilk onda olacaksa bölge arasında ekonomik sosyal dengelerin de en az Doğu Güneydoğu'daki yüzde kırk oranının yüzde seksenlere e, gelebilmesi gerekiyor. Böyle bir büyüme, yani o büyümenin herkes tarafından, her bölge tarafından hissedildiği ve üretimin teşvik edildiği, alsat yerine yap satın tekrardan gündemde olacağı, insanların toprak gördükleri zaman toprağı rant kaynağı olarak değil de toprağı yine bir geçim kaynağı gibi, toprağı bir şantiye gibi, yani oradan işte fabrikaların kurulması, istihdam artması veya tarımın oralarda gelişmesini cazip hale getirecek bir ekonomik modelimiz var.
E, tabii hep aynı şey vurgulanıyor. Bir kaynak, ikincisi gerçekçi mi değil mi, altı dolu mu e, ve bu projelendirilmiş mi? Bunları da soracağım ama yine bir araya gidelim.
Tabii.
Aranın ardından konuşmaya devam edelim. Kısa bir ara vereceğiz. Ardından C H P Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran'la söyleşimiz devam edecek.